Şöyle burası da bizim köy arkadaşlar. Şöyle köy harabelerini görüyorsunuz. Yani burası eski bir Ermeni köyü. Zamanında dedelerimiz gelmiş, kovmuşlar adamları. Burayı sahiplenmişler. Hemen şu aşağıdan bir dere geçiyor. Bu sene fazla yağmur olmadığı için su biraz az geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün köye geldim. Bir köyün jeolojik durumunu inceleyeceğim. Daha çok altın nasıl çıkarabiliriz? Nasıl daha fazla altın edebiliriz? Onu öğrenmek için geldim. Bugün hiç altın aramayacağım. Sadece şöyle köyün jeolojik durumunu, taş yapısını, toprak yapısını inceleyeceğim. Daha fazla altın nasıl çıkarabiliriz? Onu bulmaya çalışacağım. Hani altının kaynağını, altın nereden geliyor? Onu bulmaya çalışacağım. Gezeceğiz. Bugün böyle köyü komple gezeceğim. Eğer zaten yağmur çok fazla olmazsa. Yani bugün sadece bol bol araştırma yapacağız. Bol bol kayaları inceleyeceğiz, toprağı inceleyeceğiz. Bugünlük işimiz bu. Bugün altın aramayacağız. Şöyle. Kaya tipi altın için uygun. Normal su altında kalmış kayalar. İşte bu bölgede şu şekilde fosiller bulunuyor. Bunları deniz fosilleri. Artık milyon yıl önce oluşmuştur bunlar. Bu fosillerden de anlayanlar varsa yorum yapabilirler. Şöyle adamlar bu taşların hepsini elle kırıp ev yapmışlar. O zaman herhangi bir şey yok, sadece çekiçle, demirle adamlar koskocaman evler yapmışlar. Şöyle şu taş tipi arkadaşlar, içinde bol pirit bulunduran bir taş. Bu da altın olması için iyi bir şey. Şöyle bu taştan da bolca bulunuyor zaten. Şöyle şu taşlar. Şu taşlar içinde bol pirit bulunduran taşlar. Onun için bunlar da altın bulundurabiliyor bu taşlar. Bunların burada olması altın için iyi bir şey. Güzel bir şey.
Şöyle başka hangi kaya tipleri var? Şunlar genelde deniz suyunda kalan taşlar. Yani eskiden burada deniz varmış. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü burada fosil var arkadaşlar. Bazı taşların içinde fosiller bulunuyor. Toprak tipi de altın için en ideal toprak tipinden. Bol demir, bol mineralli toprak. Şöyle görürseniz kıpkırmızı toprak. Bol mineralli bir toprak. Bu da altın için çok güzel bir şey. Çok iyi bir şey. Bakalım bugün sadece böyle dolaşalım, gezelim. Sadece bugün köyün jeolojisini inceleyelim. Zaten Allah kısmet ederse buraya yerleşmeyi düşünüyorum. Şöyle dilekçeler falan yazdım köye elektrik su getirsin diye bir 30 tane falan imza falan topladık. Bakalım inşallah bir sonuç elde ederiz. Yani şu da büyük ihtimal bir kuyu falanmış. Ama şimdi kapanmış, dolmuş. Yani şunun havasına, güzelliğine bakar mısınız? Burada yaşanılır. Burada çok güzel vakit geçirilir, çok güzel zaman geçirilir. Yani bir de altın varsa altını ara, burada hayatını yaşa. Şöyle köye gelen hayvan besleyicileri var. Normal köyü kiralık olarak veriyoruz 7-8 ay. Gelip burada adamlar hayvan besliyor. Şöyle köy harabeleri. Yani eskiden burada büyük bir köy varmış. Şöyle şunların büyük ihtimal köstebek yuvası. Köstebeklerin çıkardığı toprak. Şöyle bir sıra oluşturmuşlar aşağıya doğru. Yani bu topraktan da anlayabiliriz. Buradan altın çıkar. Bu da bağımız. Geçen sene gelip şöyle çit yapmıştım. Hemen şu aşağıdan bir dere geçiyor. Bu sene fazla yağmur olmadığı için su biraz az geliyor. Normalde bu dere yazın kuruyor ama kışın bayağı bir akıyordu. Bu sene su az.
Şöyle şu bağın budamasını yapacağım. Kalsın dedim burada. Ben gelip çit yaptım geçen sene. Kalsın burada dedim, bir gün lazım olur. Bazen böyle gelip bakıyorum. 2-3 ayda bir. Mesela burada çok güzel bir ev kurulur. Şöyle burada bir ev yapılsa, buradan da dere geçiyor zaten. İşte buranın tek sorunu suyla elektrik, bir de yol sorunu var. Bayağı yürümek zorunda kalıyorsunuz. Şu derenin hiç altın aramasını yapmadım. Bakalım bugün bir bakacağım. Biraz düşük bir ihtimal. Genelde küçük derelerde altın pek fazla olmuyor ama bir yine denemesini yapmak lazım. Yine bir araştırmak lazım. 200-300 yıllık vardır. Normalde şöyle geçen sene çıkanları kesiyorum. Böyle kalınlaşmış olanları. Şu şekilde yeni çıkan dallar varsa yeni çıkan dalları bırakıyorum sadece. Şunun gibi. Şöyle yeni çıkan dallar. Onları şu şekilde bırakıyorum. Budamayı o şekilde yapıyorum. Tam da bilmiyorum ama böyle babamdan duyduğum kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Şurada geçen sene yeni oluşmuş bir dal. Onu bırakacağım. Yani böyle her birinden bir 3 tane 4 tane bırakıyorum. Çok anlamasak da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle eski dallardan kurtulalım. Yenisi daha iyi verim verir. Yeni dallar daha güzel üzüm çıkarır. Şu şekilde keseceğiz. Birkaç tane yeni dal bırakacağız sadece. Şöyle güzelce bir temizlemesini yaparız. Şöyle şundan sadece 3 tane bırakacağım. 3 tane dal kalsa yeterli.
Şu şekilde. Şöyle burası da bizim köy arkadaşlar. Şöyle köy harabelerini görüyorsunuz. Biraz yakınlaştırayım. Hani yaklaşık burada bir 50-60 ev vardı. Tabi bu 30 sene önceydi. 30 sene sonra bu hale dönüşmüş. Şöyle ağaçlarda bayağı çiçek açmış badem ağaçları. Tabi badem ağaçlarının şimdi çiçek açması hiç iyi değil. Daha bahar gelmedi. Ya bu sene hava biraz sıcak olduğu için. Şöyle çoğunluğu açmış. Şimdi bir don gelse bunların hepsi dökülecek. Boşa gidecek. Şöyle aşağı taraflarda fosiller var. Taşlaşmış fosiller var. Aşağıya inebilirsem şuradan. Onları da size göstermeye çalışacağım. Ha şöyle köy jeolojisi altın için ideal bir yer. Şöyle toprağın renginden de anlaşılırsa kırmızı toprak. Şu anda telefonda çok kırmızı görünmüyor ama bayağı bir kırmızı toprak burası. Bu da altın için iyi bir emare. Ha şöyle taşlara baktığımızda bu taşlar suyun altındaki taşlar. Artık milyon yıl önce burası böyle deniz gibi bir yer ya da büyük bir su birikintisi olmuş buralar. Yani şuralar hep su altındaymış. Çünkü fosiller var. Yani taşlaşmış fosiller var. Deniz fosilleri. Bu da şey için iyi, güzel. Altın için güzel çünkü eğer burada eskiden su varsa, yani eskiden suyla doluysa buralar hep altın akmıştır buralara. Bu da bizim için iyi bir şey. Şöyle dere şu gördüğünüz sırtın hemen arkasında. Yani köyde de bir sağlam kalan okul. Okula bir şey olmamış. Köyün okulu duruyor hala. Yalnız evlerden sağlam kalan yok. Şöyle karşıya dikkat ederseniz toprak yapısı komple kırmızı toprak yapısı. Bu da altın için önemli bir faktör. Kayaların tipi şöyle. Bunlar su altında kalmış kayalar.
Yani bunlar altın için önemli faktörler. Yani burada altın olma olasılığını yükselten nedenler kaya tipleri. Bir de şu karşıda gördüğünüz, şöyle de bu taraftan da görürse net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada da kırmızı toprak bolca bulunuyor. Şöyle biraz köy harabelerinde dolaşalım. Hafif de bir yağmur yağıyor. Aslında seviyorum, yağmur seviyorum, güzel bir şey. Şöyle bütün evler harabeye dönmüş, yıkılmış. Yani köyde sağlam kalan ev yok. Genelde bu evlerin hepsi iki katlı evlerdi. Tabii ben hiç görmedim. Yani duyduğum kadarıyla, büyüklerimizden duyduğum kadarıyla hepsi iki katlıymış. Yani burası eski bir Ermeni köyü. Hatta iki tane köy var yukarıda. Kalıntıları bulunuyor. Ermenice yazılar falan da var. Onların mezarlıkları da burada bulunuyor. Yani yoğun olarak burada yaşamışlar. Zamanında dedelerimiz gelmiş, kovmuşlar adamları. Burayı sahiplenmişler. Bir de biliyorsunuz Ermeniler böyle sanatkar insanlar. Sanatı çok seven insanlar. Yani adamlar bayağı altınla da uğraşmışlar. Gümüşle uğraşmışlar. Onun için bu bölge altın aranabilecek bir bölge. Hani bugün bayağı bir dolaştım, jeolojisi falan inceledim. Şu yukarı kısımda onu da göstereyim size. Şu yukarı kısımda bulunan taşlık alanda birkaç tane altın zerresi buldum ben. Hani orada maden olarak işletilebilir. Yani altın zerreleri var direkt toprak içinde. Yani dereye inmeden. Toprak içinde orada altın buldum. Zaten bir dahaki gelişimde orada çekim yapacağım. Direkt bir iki kova su götürüp orada eleme yapacağım. Direkt oradan panlama yapacağım. Yani dereden uzak bir şekilde. Yani burada güzel altın çıkıyor. Bayağı jeolojisini falan da inceledik. Tam uygun altın için. Yani eğer olur da buraya yerleşebilirsek böyle biraz hayvan, biraz altın geçinir gideriz burada.
Yani bugün de böyle farklı bir video olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese bol sarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yakın zamanda gelip burada çalışma yapacağız. Onu da sizinle paylaşacağız. Hem bizim için tecrübe olmuş olur, hem sizin için de bilgi olmuş olur. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.